Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizi doğanın en acayip, en beklenmedik ortaklıklarından birine götüreceğim. Orkide ve yabanarısı. Ama durun, bu basit bir biyoloji dersi olmayacak. Bu tuhaf ittifakın aslında dünyayı anlama şeklimizi kökünden değiştirebilecek yepyeni bir harita sunduğunu şimdi adım adım birlikte keşfedeceğiz. Ve her şey bu basit ama bir o kadar da akıl almaz soruyla başlıyor. Bir orkide nasıl olur da bir yaban arısına dönüşür? Bu bir taklit hikayesinden çok, çok daha fazlası. Bu soru bizi bildiğimiz bütün mantık kurallarının ötesinde bir yolculuğa çıkaracak. Hazır mısınız? İşte sahnede başrol oyuncularımız orkide ve yabanarısı. İlk bakışta orkide yaban arısını taklit ediyor gibi duruyor, değil mi? Ama hayır. Bu bir taklit değil. Bu birbirlerinin kimliğini değiştiren, beklenmedik ve inanılmaz derecede işlevsel bir ittifak. Peki bu gizemi nasıl çözeceğiz? Gelin önce şöyle bir geri çekilip dünyayı anlamak için genellikle kullandığımız o geleneksel çerçeveye, yani eski düşünce tarzına bir bakalım. Düşünce dünyamıza egemen olan bu modele ağaç modeli diyoruz. Hani bir ağaç düşünün, her şeyin tek bir kökten geldiğini, bir ana gövdesi olduğunu, her şeyin hiyerarşik ve sıralı olduğunu varsayan o klasik düşünce tarzı. Bir başlangıcı var, bir sonu var ve yol belli. Yani bu modelin asıl derdi ne biliyor musunuz? Gerçekliğin pasif bir kopyasını çıkarmaya çalışmak. Zaten var olan bir düzen var sanıyor ve onu birebir resmetmeye çalışıyor. Ve bunu yaparken de dünyayı sürekli ikiye bölüyor. Özne, nesne, doğru, yanlış. Bu da haliyle görebileceğimiz bağlantıların önünü fena halde tıkıyor. İşte bu tablo iki farklı düşünce evrenini resmen çarpıştırıyor. Bir yanda kök arayan, hiyerarşik, bildiğimiz ağaç modeli. Diğer yanda ise merkezi olmayan, her yöne yayılan, sürprizlerle dolu köksap. İşte bu karşılaştırma orkide ve yabanarısı gizemini çözmemiz için bize yepyeni bir anahtar verecek. Ha, işte şimdi işin en heyecanlı kısmına geliyoruz. O eski haritayı bir kenara bırakıp yepyeni bir tanesine, yani kök sapa bakalım. Bu sadece bir kavram değil, farklı düşünmek için pratik bir araç. Köksap dediğimiz şey aslında zencefil ya da bambu gibi düşünebilirsiniz. Yerin altında yatay olarak yayılır. Merkezi yoktur, patronu yoktur. Herhangi bir noktası canının istediği başka herhangi bir noktayla bağlantı kurabilir. Sürekli genişleyen, yaşayan bir ağ. Bu alıntı aradaki o devasa farkı tek cümlede özetliyor aslında. Kopya zaten var olan bir şeyi taklit eder. Ama harita, harita bambaşka bir şey. Harita size yeni yollar açar, sizi denemeye, keşfetmeye davet eder. Amaç temsil etmek değil, denemek ve yaratmak. İşte, işte orkide ve yabanarısı gizeminin anahtarı tam da bu iki ilkede yatıyor.
Köksap düşüncesine göre alakasız gibi görünen bir bitkiyle bir böceğin ittifak kurması hiç de şaşırtıcı değil. Tam tersi, bu sistemin olayı bu zaten. Beklenmedik ittifaklar kurmak. Harika. Şimdi elimizde bu yepyeni, güçlü aletler var. Haydi en baştaki gizemimize geri dönelim ve orkide ile yaban arısına bu yeni gözlüklerle bakalım. Bu ikili bir araya geldiğinde artık onlara sadece bir orkide ve bir yaban arısı diyemeyiz. Onlar artık yeni, işlevsel bir makineye dönüşüyorlar. Bir toplanma oluşturuyorlar. Yani parçalarının toplamından çok daha fazlası olan bir şey. İşte geldik en can alıcı noktaya. Bakın, orkide yaban arısının resmini çizmiyor, onu kopyalamıyor, onunla bir oluşa giriyor, kendi kimliğini dönüştürüyor. Ve bu tek taraflı değil. Yaban arısı da orkidenin üreme organı haline gelerek bir orkide oluş yaşıyor. Bu karşılıklı bir dans, iki yönlü bir dönüşüm. Bu slide süreci müthiş özetliyor, değil mi? Bakın burada bir soy ağacı, bir akrabalık yok. Tamamen işlevsel, tamamen beklenmedik bir ittifakla yepyeni bir varlık doğuyor. İşte bu köksapın yaratıcılığı. Yani bu ilişki bir artı bir eşittir iki gibi basit bir matematik değil. Bu bir çokluk. Peki bu ne demek? Onu anlamak için her şeyi yöneten o tek biri, o patronu, o merkezi denklemden çıkarmanız gerekiyor. Geriye ne kalıyor? Parçaların kendi aralarındaki dinamik ağ. İşte bu n eksi bir mantığı tam olarak bu. Bu söz aslında bir kullanım kılavuzu gibi. Bir sistemi anlamak istiyorsan liderini arama. Parçaların birbirine nasıl bağlandığına, birlikte ne ürettiklerine bak. Kısacası haritasını çıkar. Peki, tamam. Bu kadar alakasız iki varlık birleşiyor, ittifak kuruyor. İyi de bu nerede oluyor? Yani bu buluşmanın zemini ne? Bu daha da derin bir soru. Aynen öyle. Bir bitki ve bir hayvan hangi ortak düzlemde, hangi yüzeyde buluşup böyle radikal bir ittifak kurabilir ki? İşte bu sorunun cevabı bizi en soyut ama en güçlü kavrama götürüyor. İşte burada organsız beden dediğimiz o inanılmaz kavram devreye giriyor. Bunu her şeyin henüz katılaşmadığı, ben bitkiyim, ben hayvanım diye etiketlenmediği bir potansiyel alanı olarak hayal edin. Her şeyin her şeyle bağlantı kurma ihtimalinin olduğu o saf yüzey, orkide ve yaban arısı işte bu düzlemde kimliklerini bir anlığına askıya alıp o yaratıcı ittifakı kurabiliyorlar. Peki tüm bu felsefi yolculuk, bu orkideler, yaban arıları bizim için neden bu kadar önemli? Bu harita günlük hayatımızda ne işe yarar? İşte pratik değişim tam olarak bu. Eski model bize sürekli bu ne anlama geliyor diye sordurur, derinlerde gizli bir öz aratır. Yeni haritaysa çok daha basit bir soru sorar. Bu nasıl çalışıyor, ne işe yarıyor? Yani yoruma dayalı bir yaklaşımdan deneye ve keşfe dayalı pragmatik bir yaklaşıma geçiyoruz.
Kısacası köksap bize yepyeni, özgürleştirici bir bakış açısı sunuyor. Düşünmek kök bulmak değil, harita yapmaktır diyor. İlişkiler sadece akrabalıkla değil, işlevsel ittifaklarla kurulur diyor. Ve belki de en önemlisi, dünya sabit kimliklerden değil, sürekli bir oluş halinden ibarettir diyor. Ve bu analiz bizi tam da bu son soruyla baş başa bırakıyor. Peki siz bu yeni haritayı elinize aldığınızda, kendi hayatınızda, çevrenizde daha önce fark etmediğiniz hangi beklenmedik ittifakları, hangi yeraltı bağlantılarını haritalamaya başlayabilirsiniz? Bence üzerine düşünmeye kesinlikle değer.